Norm Haber'den merhaba. Normal Sorular başladı. Ben Furkan Kahraman. Bugünkü konuğumuz Saadet Partisi Bursa İl Başkanı Mehmet Atmaca. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor Saadet Partisi'nin çalışmaları Bursa'da?
Yoğun, e, heyecanlı, Allah'ın izniyle seçim heyecanının başladığı bu ortamlarda biz seçime hazırlık e, çalışmalarımız devam ediyor. Ve bugün belki de seçime en hazır partiyiz çok şükür.
Erken seçim öngörüyor musunuz?
Öyle görünüyor, öyle konuşuluyor. Mevcut yapının, mevcut ekonomik sıkıntıların ve bir kısım idari problemlerin daha çok e, yürüyebilmesi, yürütülmesi çok mümkün değil. Bu manada tabii yaz ayına girmiş olduk ama sonbaharda bir seçim beklentisi çok yüksek. Biz de buna göre haz-, haz-, hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Yani şimdi mesela siz e, sahada olan bir siyasetçisiniz.
Hı hı.
Saadet Partisi sokağa indiği zaman Bursalıların özelinde konuşacak olursak en büyük şikayet ne üzerine?
Tabii şu an en çok karşılaştığımız sorunların başında ekonomik sorunlar geliyor. Artık yerel hizmetler ve yerel konudaki eksiklikler bile çok gündem edilmiyor. Biz mahallelerimizde yerel problemlerin tartışılması adına programlar icra ediyoruz. Orada bile vatandaş daha çok ulusal problemleri öne koyuyor. Çünkü artık ekonomik sorunlar mutfağa, temel ihtiyaçlara kadar dokunur hale geldi. Bu manada top, toplumun şu an esas gündemi bu. Tabii yerelde yaşananlar da e, bizim açımızdan son derece önemli. Özellikle Bursa farklı bir kent. Biz seksen bir ilden biri olarak bunu görmüyoruz. Bursa bir kısım öz-, özelliklere sahip. Özellikle tarihi, e, tabiat varlıkları bak-, bakımından, tarihi zengin, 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 zenginlikleri bak-, bak-, bakımından, hem tarım hem sanayi kenti olması bak-, bakımından son derece önemli bir kent. Böyle bir kenti idare etmenin kolay olmadığını biz biliyoruz ama maalesef çok kötü idare, idare edildi ve edilmeye devam ediyor. E, ç-, çarpık bir kentleşme, e, e, oluştu. Yani, e, işte sanayi alanları, konut alanları, kaçak yapılaşma, e, yeşilin, tarım, tarım, tarım araz, arazilerin heba edilmesi gibi bir sürü sorun yaşanmaktadır. Bir kısım kanunlar e, suistimal ediliyor. Öz-, özellikle riskli yapılan dönüştürülmesi kanunu, kentsel dönüşüm anlayışıyla e, kent daha da tahrip ediliyor. Bu bizi çok üzüyor ama şu an vatandaş gün, gündeminde bu yok çünkü bundan daha önemli ekmek var. Yani aç kalmak var. E, bu münasebette vat-, vat-, vatandaşın gün-, gündemi bu. Bir, ben uzun yıllardan beri siyasetin içi-, içerisindeyim. Halkı hiç bu kadar umutsuz görmedim. Hiç bu kadar kar-, yani karamsar görmedim.
Yani bir kısım kamu araştırmaları yapılıyor ama birçok sürprize gebe bir seçim olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü halk gerçekten çaresizlik içerisinde ve çıkış yolu bulamıyor. Bu manada belki, belki muhalefetin de eksikleri vardır. Bu konuda toplumun arzu ettiği güveni e, vermemiş olması tabii ki muhalefetin bir eksiğidir. Ama iktidar kanadı bakımından da artık bir tükenmişlik var. Ona karşı umut ve beklentilerinde, beklentilerinde bitmişliğinin bir görüntüsü var e, sokaklarda. Ama biz tabii Türkiye büyük bir ülke, büyük bir devlet. E, Türk milleti çok e, mümtaz bir millet. E, bir kısım özellikleri bakımından e, benzer, hatta çok daha büyük badirelerden çok daha kolayca atlatabilmiş bir millet. Bu manada biz asla umutsuz değiliz. Türkiye'nin sorunları büyük ama kısa bir zamanda iyi bir idareyle, iyi bir anlayışla çöz, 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 çözülebileceğine inan, inancımız tamdır. Ve buna hizmet etmeye çalışıyoruz. Belki sorularda gelecektir bu konu ama biz bütün bu sorunların temel kaynağının yönetim anlayışından kaynaklandığını düşünüyoruz. Kutup, kutuplaşmanın e, teşvik edilmesinden kaynaklandığını düşünüyoruz. E, bu manada biz çözüm e, oluşturabilmesi adına bir yönetim anlayışı ortaya koymaya çalış, çalış, çalışıyoruz. Nedir bu? İstişareci, e, katı, efendim, katı, katılımcı ve kutuplaştırmayı bir tarafa bırakıp bir araya gelebilmeyi tekrar sağlamak durumundayız. Biz buna inanıyoruz. Bu manada işte oluşturulan bir altılı masa var. Bir kısım eleştiriler var. İşte efendim bu AK Parti'ye karşı oluş, oluşturulmuş bir masa gibi algılanıyor. Asla böyle değil. Biz ülkemizin problemlerini ülkedeki bütün kısımlarla tek masa etrafında tartışabilme adına biz bu e, oluşumda varız. Ve e, görüyoruz ki gerçekten bütün sorunlarımızı biz bu partilerle tar- tartışabiliyoruz. Bazı konularda ortak çözümler bulabiliyoruz. Tabii ki her partinin kendi özel e, parti programı, ideolojisi ve fikri vardır. E, tabii ki her partinin kendine ait bir kırmızı çizgileri vardır ama bunları öne, öne, öne sürmeniz durum, durumunda bir konsensüs oluşturabilmek mümkün değil. Fakat konsensüs oluşturabileceğimiz o, o kadar çok konu var ki bunu sağlayabilirsek şu an yaşanmakta olan sorunların kısa bir zamanda hallolacağı açıktır. O yüzden bu, bu yapılan çalışmalardan çok umutluyuz. Halkımızın da buna gereken ilgiyi göstereceğini ve bu şekilde şu an yaşanmakta olan birçok sorunu daha kısa bir zamanda daha kolay bir şekilde çöz- çözebileceğimizi düşünüyoruz. Halkımızdan bu konuda çok olumlu tepkiler alıyoruz. Yani ger- ger- gerçekten artık kavgadan usandı millet.
Kavga istemiyor. Çözüm, çözüm yani is, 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 istiyor. Özünde çözüm de çok net. Her, herkes de biliyor. Ekonomik sorunun temel sebebi üretimin e, gerektiği miktarda teşvik edilmemesidir. Üretimin artırılmamasıdır. Dışa bağımlılığın çok artmasıdır. İthalatın çok fazla artmasıdır. E, bunu aşmanın tek tek yani tek yani yolu da e, işte üretime destek vermek, dışa bağımlılığı azaltıcı üretimlere destek vermek. Şu an bir kısım alanlarda üretim artışı var. Evet, sanayi çalışıyor, birçok üretim var. Ancak bu üretimlerin bir, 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 birçoğu maalesef bizim dışa bağımlılığımızı azaltıcı üretimler değil. Bir, iki, dışa bağımlılığımızı artıran üretimler. Yani ithalata bağlı üret, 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 üretimler bu manada toplum ekonomisini rahatlatmıyor. Biz toplum ekonomisini rahat, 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 rahatlatıcı, tab, tab, tabana, tabana yayıcı ve hakça bir paylaşımla bütün bu sorunların çözüleceğine inan, inancı, inancımız tamdır.
Peki anket çalışmalarında Saadet Partisi nasıl gözüküyor? Sizin muhakkak bir çalışmanız vardır bu konu hakkında.
Var. E, bir kere az evvel ifade ettiğim gibi anket sonuçları seçim sonuçları ile belki en büyük farklılıkların yaşanacağı seçim olacak bu seçim. Neden? E, anket firmalarının vatandaşlarla yaptığı diyalogları biz e, değerlendiriyoruz. Vatandaş şu an siyasi fikrini ifade etme konusunda bile endişeli. Maalesef böyle bir baskı var. Özellikle esnaf kesimi ve memur kesimi siyasi fikrini beyan etme konusunda ciddi bir korkusu var. Bu manada AK Parti'ye çıkan e, kamuoyu araştırmalarında çok büyük e, hayal kırıklıkları yaşanacak, bu görünüyor. Birebir şahit ol, ol, olduğumuz vaka, vakalar var. E, ama Saadet Partisi, Parti, Parti, Partisi'nin özellikle e, tabii küçük bir oy oranımız vardı ama oransal bakımdan çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. E, Temel Bey'in üslubuna ihtiyaç var. Onun üslubunu, yaklaşımlarını, uzlaştırıcı yapı, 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 yapısını diğer siyasi parti mensupları da çok takdir ediyor. Oy bakımından da halkımızın teveccühü inşallah olacak, bir artış görünüyor.
Peki e, Altılı Masa'dan bahsettik.
Evet.
Altılı Masa'nın e, geneldeki siyaset anlayışında bir etki oluşturduğu muhakkak. Peki yerele indirgediğimizde il başkanları nezdinde bu diyalog nasıl devam ediyor?
Yani il başkanları ile biz istişaremiz var, irtibatımız var.
İstişare kültürü var mı en azından?
Zaman zaman bir araya geliyoruz. Bursa'mızın ortak sorunlarıyla ilgili ortak açık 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 açıklamalarımız oldu ve olmaya devam edecek.
Ee, burada tabii şuna çok dikkat etmeye çalış-, çalışıyoruz. Yani kutuplaştırmayı arttırıcı bir tavır içerisine girmemeye çalış, çalış, çalışıyoruz. Yani AK Parti'ye karşı bir muhalefet bloku gibi algılanmasını ist-, istemiyoruz. Biz yapılan yanlışları dile getirmek, bunların düzelt-, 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 düzeltilmesini arzu ediyoruz. Buna dikkat ederek, e, yerelde de muhalefet parti, parti partilerle zaman zaman istişare ediyor ve bir araya geliyoruz. Ve bunlar da çok faydalı oluyor. Örneğin işte Yunuseli'deki e, imar değişikliği ile ilgili ciddi bir etki, etkinlik oldu. Biz de ona katkı sağladık. Bir kısım diğer yerel problemlerle ilgili benzer çalışmalarımız oldu ve olacak. Evet.
Sizin e, yerel siyaset anlamında her mahalle bir Bursa etkinliğiniz var.
Evet. Evet.
E, nasıl dönüşler alıyorsunuz? Ne zaman başladı? Hangi mahallelere gittiniz?
İşte bu çok yeni başladı aslında, e, bir aydan beri planlan-, planlandı. İşte bayram, Ramazan dolayısıyla ilkini geçen hafta Cumartesi günü gerçekleştirdik Yıldırım e, ilçemizde. E, yani gerçekten muhteşem dön-, dönüşler aldık. İfade ettiğim gibi biz yerel konularda şikayetleri beklerken ki orası sorunlu bir mahalle, yani bir kısım böl-, bölgelerine doğalgaz dahi verilmiyor. Altyapı sorunları var. Ulaşım zaten ciddi bir sorun. Ama buna rağmen biz vatandaşların hep e, genel problemler hakkında şikayetler aldık. İşte özellikle ekonomi, işsizlik. E, bu gençliğin işsizliği konusunda da mal-, mal-, maalesef işte torpil, adam kayırma gibi işte ne bileyim sınavlarda veya bir kısım değerlendirmelerde yüksek puan almasına rağmen yer, yer, yerleştirilemeyen genç, genç gençlerle ilgili çok ciddi sorunlar var. Ee, İşte o anlamda da halkın bir umutsuzluğu var. Ama umut ediyorum işte yönetim anlayışı değişir, daha şeffaflaşırsa, e, liyakate önem verilir hale gelirse bu sorunlar da çözülür inşallah. Dönüşler çok iyi.
Bursa'da yaşayan bir vatandaş olarak da, Saadet Partisi'nin Bursa İl Başkanı olarak da bu şehrin sizce en önemli sorunu ne?
Şu an en önemli sorunu planlamadır. Bakın biz, bu sadece AK Parti dönemine ait bir sorun değil. E, diyebilirim ki belki yetmiş yıldan beri biz e, doğru dürüst bir planlama yapamadık. Ve gelinen no-, e, noktada e, tarihi özelliklerine zarar verilmiş, e, tabiat e, zengin, zenginliklerine zarar verilmiş bir Bursa var. Bunu e, derhal e, düzeltmek gerekiyor. Tabii ki böyle bir yetmiş yılda meydana gelmiş bir tahribatı düzeltmek kolay değil. Ama bunun teknik bir yolu vardır. Yani bir, bir plan, bir planlama olması gerekiyor. Bir vizyon ortaya koymak gerekiyor. Biz bunu hep savunduk. Öncelikle biz bu biz Bursa'yı yeniden tasarlamamız lazım.
Nasıl bir tasarım bu? İşte elli yıl sonra nasıl bir Bursa hayal etmemiz lazım? Yani elli yıl sonraki fotoğraf ne olmalıdır?
Sizin tahminlerinizde elli yıl sonraki Bursa yaşanabilir bir Bursa mı?
E şu anki gidişatta elli yıl değil on yıl sonra artık yaşanamaz bir Bursa'yla karşı karşıyayız. Biz elli yıl sonrasını bugünden tas, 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 tasar, tasarlarsak ve bundan sonra at, atacağımız her adımı bu elli yıl sonraki resme göre yapmaya devam edersek her geçen yıl Bursa'nın daha yaşanır şehir olmasını görürüz. Ama şu an tam aksi oluyor. Bakın ilginçtir, teknik bir bilgidir. bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk Nazım İmar Planı hazır, hazırlandı. bir bölü, pardon doksan dört yılında bir bölü yüz bin ölçekli imar planları hazır, hazırlandı. Bunlar, işte benim bahsettiğim tasarım bunlar aslında. Bunlar dokunulmaması gereken şehirlerin anayasası niteliğinde planlardır. Ama o günden bugüne iki yüz seksen dört kere revizyon görmüş. Böyle bir anayasa olmaz. Biz hiç kimsenin rahat rahat doku-, doku-, dokunamayacağı, kentin kaderini belir-, belirleyecek bir plandan bahsediyoruz. Bu yapıldıktan sonra kentsel dönüşüm yavaş yavaş olması lazım. Şu an yapılanın adı kentsel dönüşüm ama asla kentsel dönüşüm değil o. Bu bir bina, bina, bina dönü dönüş, dönüştürülmesidir. Hatta rantsal dönüşüm de hak, haklı olarak ifade edilebiliyor.
Siz inşaat mühendisisiniz aynı zamanda.
İnşaat mühendisiyim, benim zaten alanımdır bu. Ee, konu şu, iki bin on iki yılında riskli yapıların dönüştürülmesi adına bir kanun çıktı. Bu, bu kanunun temel gayesi e, her, her an beklemekte ol, ol, olduğumuz bir depremde can kaybını azaltmak. Temel gaye budur. Yani olası bir depremde çökme ihtimali yüksek yapıların tespiti ve bunların ya dönüştürülmesi ya güçlendirilmesi. Kanunun amacı budur. Bu kanun iki bin on ikide yürürlüğe girdi. iki bin on beş on altılara kadar pek bir hareket yoktu. iki bin on, iki bin on altı yılında, on beş yılında hatta bu riskli yapıların dönüştürülmesi kavramı bir kenara itildi. Kentsel dönüşüm adını aldı. Kentsel dönüşüm ülkede, ülkemizde yeni bir kavram. Ama dünyada özellikle Av-, Av-, Avrupa, Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı sonrasında çok kullanılan bir kavram. Bu kentsel dönüşüm kentsel sorunları azaltma adına ya da çözme adına kentin yeniden tas-, tas-, tasarlanmasını if-, ifade eder. E biz zaten az evvel kentsel tasarımdan bahsettik. İşte dönüşüm yapabilmek için önce bir tasarım, tasarım yap-, yapmak lazım. Şu an tasarım yok. Nasıl bir Bursa'yı hedef, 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 hedefliyoruz? Böyle bir çalışma yok. Lokal muda, lokal, efendim, lokal muda, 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 müdahaleleri. İki, En riskli yapı, yapılar değil, rantı olan yapılar ancak dönüştürülebiliyor. Yani bir dönüşüm olacak. Hem malikler e, zarar gör, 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 görmeyecek, hem kamu bu işten para kazanacak, hem müteahhit bu işten para, para, para kazanacak ve yetmiş yıldan beri yapmış olduğumuz tahribat kendi kendine çözülecek. Böyle bir dünya yok. Biz kentsel dönüşümlere kesinlikle ihtiyaç var diyoruz. Neden? Kentsel sorunlarımızın başka bir çözümü yok. Ulaşımı siz çözemezsiniz. Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Bey'in seçim e, vaatlerinden biridir. İki yıl içerisinde Bursa'da ulaşım sorunu tartışılmayacak diye. Böyle bir yapılanmada, böyle bir kentte iki yıl değil yirmi yılda da bu, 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 bu yaklaşımla trafiği çözmeniz mümkün değildir. Ama teori, ama teori, teori, teorik olarak bu mümkündür. Fakat çok daha uzun zamanlarda. Bari her yıl bu sorunları artırıcı yönde adım değil de azaltıcı yönde ad, adım atsak. Kentteki bütün ihtiyaçların temel belirleyicisi nüfustur. Nüfus art, arttıkça araç sayısı artar. Nüfus arttıkça okul, cami, sosyal donatı, park, yeşil alan ihtiyacı artar. Nüfus arttıkça su ihtiyacı artar. Nüfus arttıkça çöp ve atık su miktarı artar. Bu yüzden şu an aynı alanlarda nüfusu artırıcı dönüşümler yap- yapılıyor. Bunlar da artık çok masum kaldı. Daha vahim bir, bir durum var. Nedir bu? Kaçak yapılaşma son bir yıldır aşırı derecede arttı. Ben burada hem büyükşehire hem e, ilçe belediyelerine seslenmek istiyorum. Bu geçmiş dönemlerde seçimlere yakın yapılan seçim amaçlı bir kısım kaçak yapılaşmalara göz yummaydı. Bunun şu anda baş, başlamış olduğunu biz görüyoruz. Bu inanın onlara kazanç değil zarar olarak döne, dönecektir. Bir kere toplumumuzun ve Bursa, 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 Bursa'mızın gele, geleceğine büyük bir darbedir. İnşallah durdurulur.
Siyasetle devam etmek istiyorum ama e, farklı bir soruyla. Siz milli görüş geleneğinden geliyorsunuz ve milli görüş geleneğinden, e, milli görüş geleneğini temsil eden şu anda e, bir partisiniz.
Evet. Evet.
Fakat şimdi bir tane rakibiniz çıktı.
Evet.
Yeniden Refah Partisi.
Hı hı.
Bu bir endişeye yol açtı mı? Yani oy bölünme kaygısı taşıyor musunuz?
Hayır, yani bu yeni kurulan bir parti değil artık. iki üç senesini doldurdu. E, milli görüşü savunduğunu iddia ediyor. E, doğrudur, herkes iddia edebilir. Herkesin bir milli görüş anlayışı vardır. Bir kısım AK Partili kardeşlerimiz de milli görüşçü olduklarını iddia ediyorlar.
Doğrudur, ben onların kabulü, kabulünü yanlış diyemem ama bizimle aynı, aynı düşünmediklerini biliyoruz. Bir kere Yeniden Refah Partisi'nin biz kurulma gerekçelerini sorguluyoruz. Hangi gerekçeyle kuruldu? Bizimle beraberdiler. Hangi yanlışımıza istinaden ayrıldı? E, Milli Görüş adına hangi yanlışımızı tespit edip daha doğrusunu yaptığını iddia ediyor? Bunlar yok. Tabii biz bunun özüne çok girmek istemiyoruz. Çünkü sonuçta onlar da bizim kardeşlerimiz. E, kırıcı olmak doğru değil. Bize göre yanlış yapmışlardır. E, bu hareketin de siyasi anlamda bir yere gelebilmesi, varabilmesi mümkün değil. Elbette ki Fatih Erbakan bizim Erbakan hocamızın oğludur. O, o manada bize saygı duyar, severiz. Ama yaptığı yanlışları da tasvip edecek veya peşinden gidecek değiliz. Bizim için kişiler değil, ideolojiler önemlidir. Fikir ve düşünceler önemli, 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 önemlidir. Biz onların bizim partimizden ayrılmasını gerektirecek bir fikir ayrılığı olduğunu düş, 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 düşünmüyoruz. Bir kısım e, dünyevi sebeplerden ötürü, maddi, maddi sebeplerden dolayı bu ayrışmanın gerçekleştirildiğini biliyoruz. Umuyoruz bir an evvel e, bundan vazgeçilir. Milli Görüş bizim tekelimiz değil. Ama bunun ilkeleri belli olan bir görüştür. Bunun, bunun ilkelerini hocamız koy, koy, koymuştur. E, bu ilkelere bağlı kalmak üzere herkese kapımız açıktır. Keşke bütün partiler milli görüşü savunsa ve gereğini yapsa. Sırf savunsa yetmiyor. İşte milli, milli yani görüşün birinci, birinci yani prensibi, biz Batı medeniyetine kar, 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 karşıyız. Biz bin yıllık bir tarihimiz var. Bizim bir kültürümüz var, bir medeniyetimiz var. Bizim başkalarından sistem almak, medeniyet almak, kanun, yönetmelik, standart almak gibi bir durumumuz yok. Biz kendi e, ihtiyacımızı e, çözecek sistemi de kurabilme kabiliyetimiz var. E, de standart ve yönetmeliklerimizi de oluşturabilme kabiliyetimiz var. Temel e, farklılığımız bu diğer bütün, bütün siyasi partilerden. İkinci, iki, ikincisi ise biz faizci kapitalist ekonomik düzene karşı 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 karşıyız. Biz faizsiz adil ekonomik düzenden yanayız. Bunun temel ilk, ilkeleri belli. O da şudur. Üreteceksiniz. Devlet devletimizin ve e, top, topraklarımızın zenginliklerini kullanıp insan zenginliğimizi bir araya getirip üreteceksiniz. Başka türlü bir çıkış yok. Kısa dönemlerde iktidara gel, geldiğimiz vakitlerde biz bunu gerçekleştirdik ve muhteşem sonuç, sonuçlar aldık. İşte ilk ağır sanayi, ana, ağır sanayi ham, ham, hamlesi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bizim koalisyon ortağı olduğumuz dönemlerde oluş, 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 oluşturuldu.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk denk bütçe bu anlayışla bizim dönemimizde gerçek, gerçekleşmiş oldu. Bu manada bu fikirleri savunacak herkesle biz her zaman her yerde oluruz. Sağ ve sol diye bizim bir ayrımımız yoktur. Biz de işte siz Batı medeniyetin, medeniyetinden taraf, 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 taraf mısınız? Kendi medeniyetinizin savunucusu musunuz? Budur bizim kriter. İşte üret, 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 üretimden yana, yana, yana mısınız? Üretimi ve hakça paylaşımdan yana mısınız? Yoksa bir kapitalist faizci ekonomik düzenden yana mısınız? Mesele budur. AK Parti her ne kadar faize muhalefet ediyorsa da faizi en çok yay, yay, yaygınlaştıran ve Türkiye tarihinde hükümetler bazında en çok faizi ödeyen hükümettir. Ee, dolayısıyla tabii toplumun bir kısım değerleriyle alay ediliyor. Bu bizim çok zorumuza gidiyor. Örneğin Merkez Bankası faizleri düşürülüyor. Güzel, biz faize, faize karşıyız. Değil düşürmek, komple, e, komple kalksın isteriz bunu. Yalnız e, e, dikkat edin, özel sektörde veya diğer bankaların verdiği faizler düşmüyor. Peki Merkez Bankası'ndan kim bu faizlerle para alab, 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 alabiliyor? Bankalar, vatandaş değil. Bankalar ucuzdan ve dev, devletten borç alıyor, bunu vatandaşa pahalıya satıyor. Bu mudur hizmet? Yani böyle bir idare olmaz. Ama ama işte maalesef vatandaşımız konulara çok vakıf olmadığı için faiz düştü, e, düştüğü ülkede faiz düştüğü olarak anlıyor. Hayır efendim, bugün banka banka bankalarda faiz yüzde otuz otuz beş. Ve bu banka Merkez Bankası'ndan yüzde on dörtte borç alıyor, yüzde otuz beşte bunu satıyor. O yüzden bank, bankalar kar, kar yani rekorları kır, kırıyorlar. Bu, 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 bu yaklaşımlar doğru değil. AK Parti içerisinde bulunan kardeşlerimizin hepsi bizim gibi aynıdır. Hepsi millidir, hepsi inançlıdır, hepsi vatan perverdir. Ama biz AK Parti hükümetinin onları aldattığını düşünüyoruz. İcraatlarıyla bu söylemleri bir değil çünkü.
Peki AK Parti'den Saadet Partisi'ne bir oy geçişi olmasını bekliyor musunuz?
Kesinlikle şu an ciddi katılımlar var. Bizim e, bu yaptığımız
Mesela Bursa'da teşkilatlanma çalışmalarında, yani teşkilatlanma demeyelim de üye sayısı anlamında Saadet Partisi'nde nasıl bir katılım?
E şu an benim başkanlık divanı üye, üye, üyelerimden ikisi son iki yılda AK, AK Parti'den istifa ederek bize üye olmuş iki, iki kardeşimiz. Başkanlık divanı üyelerim benim. E, standlar kuruyoruz. Bu standlarda üye olmak isteyenler oluyor. E, üye yapıyoruz biz bunları. Gelip kayıtlarını alacağımız vakit biz, biz, biz bakıyoruz ki diğer partiler de üye.
Diğer parti üye olunca siz üye edem, edem, edemiyorsunuz. Biz o yüzden şu an, şu an standlarımızda laptop ve internet getirdik. Üye olmak isteyenler önce T C'sinden, E-Devlet'ten üye ol, başka parti üye olmadığını öğreniyoruz. Eğer üyeyse oradan istifa ettirip öyle biz kendimizi üye yapıyoruz. Yani çok var şu anda.
Peki.
Şu an AK Parti'de ciddi bir üye erimesi var. Tabii daha çirkin bir durum var. Yani bizim üyemiz olduğu halde e, gıyabında üye üye yap, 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 yapılanlar var. Hem AK Parti'de hem Yeniden Refah'ta bunu çok gördük. Vatandaşımız E-Devlet'ine giriyor ve bakıyor ki fazla, bakıyor ki Yeniden Refah Partisi'nde üye edilmiş.
Bu sehven yapılan bir şey mi, sayıları fazla mı?
Gidiyor partiye diyor ki ya benim üye formumu verin bakalım. Ben ıslak imzamın olma, olması lazım burada. Yok. Yani e, gıyabında üye yapılanlar var. Bunlar da tes- tespit olunuyor bu çalışma sayesinde. O münasebetle e, bir erime var. Ama ifade ettiğim gibi çoğu millet, çoğu insanımız hala AK Parti'yi bıraktığını söylemeye korkuyor. İşi gereği işte memuriyettir veya ne bileyim esnaftır. Bunları biliyoruz.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Hem geneli hem de yereli ilgilendiren bir mesele, e, mülteci meselesi. Geçtiğimiz hafta bu konu üzerinde çok açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bazı söylemlerde bulundu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın söylemleri var. Muhalefetin yol haritasının belli olduğunu, olmadığını söyleyenler var. Bu konuda eleştiriler var. Saadet Partisi'nin mülteci meselesine bakış açısı nasıl? Çünkü Bursa'yı da yakından ilgilendiren bir açıklama olacak bu.
Kesinlikle ülkemizi çok ilgilendiren bir konudur. Şu an mültecilik konusu sadece Suriye değil, işte malumunuz Afganistan'da çok yoğun bir mülteci var.
Evet.
Ee, bir kere şöyle bakmak lazım olaya, biz öyle bakıyoruz. Bu insanların mülteci haline düşmesine bizim çok ciddi katkımız olduğunu düşünüyoruz.
Ülke olarak.
Ülke olarak, ülke olarak yani hükümet hükümet politikası olarak örneğin işte bu Suriye ilk karışırken Suriye'nin kar- karışmasına biz desteğiz.
Yani ülke politikası olarak.
Avru- Avrupa'nın gelip oraya müdahale etmesini biz istedik. Davet ettik. Gelin yani müdahale edin. Ve Suriye karış karıştırıldı. Suriye'deki muhalif güç, güçlere destek verildi. Yani bugün Türkiye'de e, başka ülkelerin muhalif bir kısım güç, güç, güçlere destek vermesini biz hoş karşı karşılar mıyız? Mümkün değil. Ve orada bir otorite boşluğu oluşu, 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 oluşturuldu. Bir çete savaşları gibi savaşlar başlamış oldu. Oradaki millet can güvenliği için terk edip gelmek zorunda kaldı. Biz genel olarak zora kalmış insanlara sahip çıkma adına bunlara sahiplendik. Burada hiçbir anormallik yok. Bugün de bunları siz neye geldiniz? Efendim direkt öyle kovmak gibi bir tavır içerisine girmemiz doğru değil.
Ama biz Sur, Suriye'nin bir istikrara kavuşması ve buna bağlı olarak bunların memleketlerine dön, dönmesini arzu, ed, arzu ediyoruz. Suriye hala böyle karı, karış, karış, karı, karı, karışıkken, işte Rusya, Türkiye, ne bileyim Avrupa, Batılı ülkeler oradayken ve hala bir kısım ger, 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 gerginlikler ve çatışmalar varken siz bunları gidin memleketinize demek doğru değil. Onları ateşe itmek demektir. Biz o, o, o münasebette bir kere Su, Su, Suriye'nin karıştırılmasında ülkemizin çok büyük payı var diye düşünüyoruz. Bu mülteci der, derdi de o yüzden bizim bizim başımıza geldi. Bunun bütün faturası aslında maalesef mevcut hüküm, hükümetindir. Ama gelinen no, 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 noktada yeni insani dramlara <clears throat> zemin harış, e, hazır, hazır, hazırlayacak bir tavır içerisinde gir, gir, girme, girmeyi de doğru bulmuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
<clears throat> Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim davet et, et, ettiğiniz için. İnşallah fayda, faydalı olmuştur.
Saadet Partisi Bursa İl Başkanı Mehmet Atmaca ile Bursa'yı ve gündemdeki gelişmeleri konuştuk. Önümüzdeki programlarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.